Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan, HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş'ı eleştirdi. Milli Savunma Bakanı Yılmaz, silahlı kuvvetlerdeki paralel yapı mensupları ile ilgili ilk kez rakam verdi. Çevre Bakanı Güllüce'nin gündeminde ise kentsel dönüşüm vardı.
Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan Çorum'daydı. HDP barajı geçemezse süper olur sözüne Selahattin Demirtaş'ın gösterdiği tepkiyi değerlendirdi.
Demokrasiye inanan bir insan böyle bir laf eder mi? İşte utanmıyor mu falan demiş. Ya utanma duygusu olsa sen sokağa çıkmazsın. Koban olaylarında insanları sokağa döktün. Onlarca insan hayatını kaybetti. Sen de utanma duygusu var mı? Düne kadar şikayet ettiğiniz ne varsa yapan paralel yapıyla aşk yaşıyorsunuz. Senin bir de bir kardeşin var. Ne iş yapıyor? Mesleği ne? Terörist. Kandil'de. Bir dönem siyaset yapıyordu. Sonra terörist olmaya karar verdi. Bunlar gece başka, gündüz başka. 6 ay siyasetçi, 6 ay terörist. Bu yaklaşım nasıl demokrat olabilir değerli kardeşlerim? Milleti kandırıyorlar. Bu oyuna gelmeyelim. Böyle bir zihniyetin barajı geçmesi demokrasi için bir tehlikedir, bir tehdittir.
Savunma Bakanı İsmet Yılmaz'ın gündeminde ise silahlı kuvvetlerdeki paralel yapı mensupları vardı.
Sağ olun.
İlk kez rakam verdi.
Binin üzerindeki kişiyle ilgili olaraktan ihbar gelmiştir. Bu ihbarlarla ilgili hem idari hem de Genelkurmay Askeri Savcılığı tarafından soruşturmalar başlatılmıştır. Neticelendiğinde muhakkak ki gereği yapılacaktır.
Çevre ve Şehircilik Bakanı İdris Güllüce İstanbul'daydı. Bağcılar'daki kentsel dönüşüm programına katıldı, CHP'yi hedef aldı.
Türkiye'yi ateşe doldurduğunuz için, Türkiye'nin kalkınmasını engellediğiniz için alnınızdan öpüyorum dediği gençlerin o gezi eylemini yapmazdan önceki Türkiye'de borçlanma faizleri yüzde kaçtı? Ondan sonra yüzde kaç?
AK Parti İstanbul Milletvekili adayı Aziz Babuşçu,